Emniyet Genel Müdürlüğü Polis Akademisi Başkanlığı'nın 2025 yılı 2. dönem İç Güvenlik Fakültesi adayların giriş sınav duyurusu resmi gazetede yayımlandı. Buna göre İç Güvenlik Fakültesine giriş sınavıyla 400'ü erkek, 100'ü kadın, 40'ı da şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocukları arasından başvuracak adaylardan olmak üzere toplam 540 öğrenci alımı yapılacak. Adaylar başvurularını 25-29 Temmuz tarihlerinde başkanlığın internet adresinden e-devlet şifresiyle yapabilecek. Alıma ilişkin sınav takvimi aynı internet sitesinden ilan edilecek. Adaylardan sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibarıyla 22 yaşından gün almamış olması, yani 1 Ocak 2004 ve sonrası doğumlu olması isteniyor. ÖSYM tarafından yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavı alan yeterlilik testinin sonuçlarından başvurulacak puan türüne göre eşit ağırlık için 310, sayısal için 340, sözel için de 320 ham puan ve üzeri puanlar kabul edilecek. Şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise eşit ağırlık için en az 248, sayısal için 272, sözel için 256 tam tam puan ve üzeri puan isteniyor. Sınavı geçerek İç Güvenlik Fakültesine yerleşen ve eğitimlerini başarıyla tamamlanan adaylar komiser yardımcısı olarak atanacak.